Sonsuz bir kainat ve bu sonsuzluğun içinde ufacık bir dünya ve dünyanın üstünde insanoğlu. Zerreden küreye kadar hepsi birbirine bağlı. Bu muazzam ve mükemmel sistemleri kim, neden, niçin kurdu? İnsanoğlu kim? Neden yaratıldı? Nereye gidiyor? Bütün beşeri düşünce, sistem ve ideolojileri, bilim ve teknik tek başına bunların cevabını veremez. Çünkü ilahi kudreti kabul etmeyen bütün cevaplar insanoğlunu tatmin etmemiş ve Allah'a dayanmayan her cevap mesnetsiz ve akim kalmıştır. Halbuki kainat ve üzerindeki her şey vacibül vücud olan Allah'ın eseri ve onun varlığına bir işarettir. Hiçbir şey başıboş ve manasız değildir. Her şey onu zikir ve tesbih eder. Yüce Yaratıcı bütün kainatın özünü, eşref-i mahluk olan insanı yaratarak yeryüzüne gönderdi. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'le insanın dünya hayatında kendi kendisiyle imtihan serüveni başladı. Çünkü Allah ol demesiyle kendi sanatını ve bu sanatının anlaşılması için bütün her şeyi ve insanı yarattı.
İnsan düşünce ve tefekkürde aklettiklerinin yolunu öğrenmek için ya Allah'ın gönderdiği peygamberlere sorarak doğru yolu seçecek ya da heva ve hevesinin peşinde olacak, şeytana uyacaktır. Allah tarihin her döneminde insanı peygambersiz bırakmamış, hakkı, doğruyu, iyiyi, güzeli anlatmış, insanların imtihan sırrını başarıyla geçmeleri için yol göstermiştir. Kainatın yüzü suyu hürmetine yaratıldığı iki cihan serveri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberler silsilesinin sonuncusu, Kur'an-ı Kerim son mukaddes kitap ve İslam dini son hak din olmuştur. Efendimiz insanları hayatı boyunca hakka ve hakikate davet etmiş, bu uğurda batıla karşı mücadele etmiştir. O en büyük mürşid ve en güzel insandır. Peygamber Efendimizin irtihalinden sonra onun vazifesini Allah dostu sahabeler, tabiinler, veliler ve maneviyat erleri alimler üstlenmiştir. İnsanları Kur'an'ın ve Hazreti Peygamber'in gösterdiği yola davete devam etmişlerdir. Hazreti Peygamber gibi nice zorluklara katlanmışlardır. Peygamber varisi bu gönül sultanları irşad edip kemale erdiren mürşid-i kâmillerdir. Kalplerdeki ve akıllardaki hastalıklardan kurtulup nefs-i emmareyi yenip manevi iklimlerde insanı kâmil mertebesine ulaşmak için Allah dostlarıyla beraber olmak gerekir. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Allah'ın manevi sultanlarından olan ve Nevşehir'de doğan maneviyat güneşi Abdullah Baba, dünyayı aydınlatmaya, insanlara, gönüllere feyiz kaynağı olmaya çalışmıştır. Daha düne kadar aramızda yaşamış, ilmiyle çevresine nur saçmış ve yetmiş bir yıllık ömrünü Allah yolunda harcayan Abdullah Gürbüz Efendi Hazretleri, diğer nur adıyla Abdullah Baba, insanlara ışık kaynağı olmaya devam etmektedir.
Beşerin en eftalı olan insandır. Bu insan kendisini bilmesi gerekiyor. Kainata baktıkça aklın nimetiyle vücut nimetini idrak etmesi gerekiyor. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri beni tanısınlar, bana ibadet yapsınlar, beni zikretsinler diye yarattım. Sizin içinizden peygamberler gönderdim, kitap gönderdim, alimler gönderdim. Ve Hazreti Ayşe anamıza soruyorlar. Ya Ayşe, Allah'ın Resulünden bize bahseder misiniz? Nasıldı? Siz Kur'an-ı Kerim'i okumasını bilir misiniz? Evet diyorlar. İşte Allah'ın Resulü Kur'an ahlakıyla ahlaklanmıştır diyor. Burada tekrar üç vasıf birden geliyor. Birincisi şükür dedik. Verdiği nimetlere şükretmemiz lazım. Yediğimiz nimetlere şükretmemiz lazım. İnsanlardan olan ikramlara, yapılan değerli ihsanlara şükretmemiz lazım geliyor. Mevla-i Zülcelal Hazretlerinden gelen elem ve sıkıntılar ailemizden, hısımlarımızdan, akrabalarımızdan, arkadaşlarımızdan gelen sıkıntılara da sabretmek gerekiyor. Bu sabırla şükür bir araya geldiği zaman hüsnü ahlak meydana gelir. Bu hüsnü ahlak da Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazretleri buyuruyor ki ben kainata, dünyaya ahlakı tamamlamak için yaratıldım diyor. En önemli olan da ahlaktır. Sabaha kadar namaz kılsak, akşama kadar oruç tutsak, ahlakımız güzel değilse, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri buyuruyor ki onun gideceği yer nar-ı cehimdir diyor. Bunun için ahlaka çok ehemmiyet vermek lazım. Sabra ehemmiyet vermek lazım. Şükre ehemmiyet vermek lazım. Dördüncüsü olan da helal lokma. Allah bizden helalını sormuyor da haram yediklerimizi soruyor ve haramlara da azab-ı elim vereceğini de bildiriyor. Burada düşündüğümüz zaman kendimizi düşünmemiz gerek. Akşam yatarken Hazreti Ömer İbni Hattab'ın yaptığı gibi yirmi dört saat içerisinde Allah için ne yaptım? Hamd edebildim mi? Şükredebildim mi? Sabredebildim mi? Tefekkür edebildim mi? İyiliklerde, ihsanlarda bulunabildim mi? Eğer öyle olduysa, elhamdülillah ahlakta ilerleme var. Yok böyle yapamadık da Allah ve Resulünün emrine bazen uyduk, bazen de muhalefet yaptıysa bu anda da tövbe etmemiz gerekiyor.